Son bir şey kaldı arkadaşlar. Bayağı yoğurdum ama kusura bakmayın. Ben de yoruldum.
23 12.
O yani bitireceğiz artık.
Ekran 1 1.
Bakın Matriks Mobil'i açtık arkadaşlar.
Video.
Şimdi en başı bakın hamburger menü diyor.
Hamburger menü 24.
Hamburger menü yani oval bir hamburgeri elinize aldığınızda yuvarlaktır ya arkadaşlar. Oval bir menü olduğundan bahsediyor yani. Bu yazılımda hamburger menü olarak nitelendirilir. Velhasıl kelam yani yazılım çizimle de uğraşanlar biliyor.
Sayfam listede.
Sayfam burada birçok sayfa oluşturabiliyorsunuz. Diyelim ki işte ben Ömer dedi ki abi ben dışarıda olacağım. Benim şu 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 kağıtlarım var. Bunlar da hareket olursa bana bildir. Yani bunu örnek olarak söylüyorum ben veya işte diyelim ki ana takip ettiğim alıp da 3 seneliğine 5 seneliğine unuttuğum kağıtların sayfası başkadır. Halka arzların sayfası başkadır. Günlük trade yani al sat yaptığım şeylerin sayfa 1, sayfa 2, sayfa 3 diye çeşitli sayfalar yapıp aralarında dolaşabiliyorsunuz.
Sayfam ayarlar düğme. Düzenle düğme.
Burada düzenlemesini yapıyorsunuz. Ara dediğimde mesela şimdi
Matriks Mobil. Yazma alanları. Sembol ara metin alanı. Türkçe, Türkiye, Türkçe Q.
buraya mesela ne diyelim? Mesela
T, J, G, H, T, Nokta S, U, Y, Y.
T, mesela bunu yazdık kısaca.
Varsayılan. F, T, H, Y, A, O, 0, F, T, H, F, T, H, F, T, H, T, H, T, H, Y, A, O, Türk Hava Yolları As.
Gördüğünüz Türk Hava Yolları'nı bulduk.
Türkçe, Türkiye, Türkçe Q, K, İmacı ve Vermek düğme, T, H, Y, A, O, ara.
Tıkladım.
Teknik analiz düğme. Alarm ekle düğme.
Bakın teknik analiz, alarm ekleyebiliyorsunuz.
Menü.
Menüsünde şunlar var.
Nektaria. Kuru Alsat.
Pro al sat yani bunu mobilden hızlı işlemler. Hani orada hızlı emir penceresi, minik emir penceresi vesaire görmüştük, hatırlayacaksınız.
Sayfa ekle çıkar.
Sayfamı ekler çıkar dediğinizde <clears throat> benim sadece şu an tek sayfam var. Ana sayfama THYO işte ne kaçmış fiyatı diyelim 298 lira. 298 lira der. Artıya gittiyse artı işte 0.015 der veya eksi ise eksi 0.50 der vesaire. Onları özet şeklinde görürsünüz.
Varantları. Vadelileri.
Varant ve vadeli bunlar varant denilen bir ayrı piyasa var. Bir de VİOP denilen piyasa, ondan bahsetmiştim. Onları da görebiliyorsunuz.
Opsiyonları. Şirket kartı. Sermaye artırımları ve temettüler. Dahil olduğu endeksler.
Hepsi zaten açıklıyor arkadaşlar. Papağan gibi tekrar etmeme gerek yok.
Gösterge paneli. Aracı kurum önerileri. Finansal tablo analizi. Pivot analiz.
Bakın pivot analizde destek direncini verecek.
Matriks Mobil. 1. İ T, H, Y, A, O, pivot anı ara, düğme. Pivot. 297.667. Destek 1.
297.667.
297.67'den kapanmış.
1. 295.083.
İlk neydi?
Destek 1. 297.667.
297.67.
Destek 1. 295.083.
200 295'e düşebilir diyor.
Direnç 1. 300.333.
301 300 301 30'a çıkabilir diyor yukarısı.
Destek 2.
Burada destek 1, destek 2 diye gidiyor. Burada geri yaptık.
Matrix Alarm 0.93, 2.70, 10 milyar 1 milyon 290, seans dışı 297.75. Saat 16, işlem 10, saat 290, son 330, yıl 248, yıl düşük, 300, ay 270, düşük. Kademe, aracı kurum, derinlik, detay genel sekme, 18 saat, İH, 0.2.290, menü, alarm ekle düğme.
Menüye bakmıştık. Menüde de daha çok şey görebilirsin.
297.75, 2.75,
2.75 yapmış arkadaşlar.
0.93 yüzde, 2.75,
2.75 lira kazandırmış lot başı.
0.93 yüzde.
0.93'te yüzdelik değer almış.
İH, 10 milyar 1 milyon 53 bin 404.
İşlem hacmi İH dediği.
18 saat, 9 dakika, 39 saniye. Genel sekme. Detay sekme seçildi.
Genel detay gibi burada şeyler de var.
Derinlik sekme.
Derinlik dediğim gibi 10 kademe aşağı, 10 kademe yukarı fiyatları görüyorsunuz. Onu bahsetmiştim.
Aracı kurum dağılımı sekme.
Aracı bunları arkadaşlar hepsini ek paket olarak alıyorsunuz. Yani derinliği alabiliyor. Derinlik artı aracı kurum dağılımı,
Kademe analizi sekme.
kademe,
Takas analizi sekme.
takas, bunları hepsini aldıkça fiyatı kartelanız ve yelpazeniz genişliyor.
Temel analiz raporu sekme. İlişkili haberler, formasyon analizi, X, Twitter, sek, düşük. 295.00.
Bugün en düşük 295'e gitmiş.
Yüksek. 300.25.
En yüksekte 325'i 300.25'i görmüş.
278. Ay yüksek. 300.25.
Burada günlük, haftalık, aylık, yıllık düşük ve yüksekleri görebiliyorsunuz.
Yıl düşük. 248. Yıl yüksek. 332. Son. 297.75. Saat. 16. Sıfır. İşlem durumu. Seans dışı periyot. Alış. 297. Satış. 290. İ adedi. 33 milyon B. İ hacmi. 10 milyar 1 milyon. Fark. 2.75. Yüzde fark. 0.90. T eşleşme fiyatı. 297.75. T eşleşme fark yüzde. 0.00.
T eşleşme miktarı 1 milyon 118. T eşleşme kalan
Böyle detayları görüyorsunuz altta da.
Piyasalar sekme. Sayfam sekme seçil. 600, sat 290, varat sekme. Sat 297.75.
Burada al satını görüyorsunuz.
698.00.
Alışa şimdi emir verirseniz sabah 298'den alış emri verecek ama oradan açılır, aşağıdan açılır, onu bilemiyoruz.
Sat 297.75.
Satı elinizdekine sat verirseniz de bu fiyattan sat verecek.
Sayfam sekme seçildi. Piyasalar sekme. Haberler sekme. Varant sekme. Portföyüm sekme. Sesli komut düğme. İmar güvenel ve THYAO ara. Teknik analiz düğme.
Şimdi burada
698. Haberler sekme. 690. TDF. 6. Piyasalar sekme. 600. Sat 297.2. 6. TFC. 5. TDF. 2409. TDF.
D, F, K, D, F, D, D, F, D, F, D, D, defter değeri, karı, zararı, öz sermayesi, karları,
2409. Net kar dönemi. 88 milyar 831 milyon. Net kar. 5.90. Bu yıl fark yüzde.
bunları görebiliyorsunuz.
17.90.
Kap haberlerini görebiliyorsunuz. Yani bir hisse senedini böyle aradık oradan. Şuradan geri yaptık.
İşlem başlatıcı.
Yok öyle değil.
Matrix Mobil. Sembol listesi.
Şuradan geriye.
Hamburger Menü. RCB 95. 15 0.69.
Mesela Erciyes boru dedi. Bakın ne dedi?
Menü düğme. RCB 95. 15 0.69.
0.69 yapmış. Fiyatını söyledi. Listeyi eklerseniz de takip ettikleriniz böyle.
Sayfam sekme seçildi.
Sayfamda oluyor bunlar. Yukarıda da
Sembol listesi. Sayfa ayarlar düğme.
ayar ara dedik.
Düzenle. Ara. Düğme. Hızlı alsat sekme.
Hızlı al sat.
Sembol listesi sekme seçildi.
Sen
Sıcaklık haritası sekme. Sembol.
bunları gördük. Aşağıdan
Varant sekme. Haberler sekme. Piyasalar sekme.
piyasalara girdiğinizde yabancı, yerli
Piyasalar. Haberler sekme. Varant sekme. USDTRY 35.4243 %-0.11 23 saat 20 XU 030 10872.15 %1. Piyasalar. XU 030 Resim.
piyasalarda borsa yüzü gördük.
XU 109.866.7 Resim. USDTRY 35.4242 %-0.11 23 saat 20 dakika 48 saniye charts.
Doların fiyatını gördük.
Resim. EURTRY 36.6 Resim.
Euro,
XAUUSD 2716.44 %0.74 23 saat 1 Resim. GLDGR 3093. Resim. E-Charts web görünümü.
GRD dedi, gram altın, BIST 50, BIST 100.
Üst 50. Üst 100. Üst Yıldız Pazar. Üst Ana Pazar.
BIST'in de pazarları var arkadaşlar. Yıldız Pazar, Ana Pazar, Alt Pazar, yakın izleme platformu,
Üst Alt Pazar. Üst Piyasa Öncesi İşlem Platformu.
POI piyasa, piyasa önce işlem platformu, YIP bu yakın izleme platformu,
Üst Yakın İzleme Pazarı. Üst Endeksleri.
Dış sektörler. Varantlar. Dış sektörler.
Biz sektörler dediğinde işte değerli maden, çak, işte buna şey seramik şirketi de girer, çimento da girer, demir de girer veya demir çeliğin ayrı bir kategori, iki kategoriye de girebilir. Bankacılık, ondan sonra işte gıda, öyle sektörel fiyatları da görebilirsiniz.
Varantlar. Borsa yatırım fonları. Sertifikalar. Vadeli işlem sözleşmeli. Opsiyon sözleşme. Dünya borsa endeksleri, gösterge fiyatları. Dünya vadeli piyasalar, 20 dakika gecikmeli.
Piyasa bakın vadeli zaten almadığım için gecikmeli dedi.
Uyarı. Evet düğme, iptal düğme. Matriks mobil ekran. Sesli komut düğme. Portföyüm sekme.
Bak sesli komut dediğim zaman
Sesli komut düğme. İ-close düğme. İzleme sayfası. İ-close, i-settings düğme. Menü. Sesli komut.
Türk Hava Yolları.
Matriks mobil ekran.
Bakın buradan da
5 dakika. 1 dakika. Göster düğme. Grafik. Göster düğme. 97.90. İlk 5 kurum. Para giriş çık. 10 milyar 1. İ hacmi. 260. Taban. 327 nokta. Tavan. 298. Satış.
az evvel
Aracı kurum dağılımı geri. Derinlik sekme. Derinlik sekme. Detay sekme.
Türk Hava Yolları'nın sayfasını sesli olarak buldum.
Gelir sekme. 18 saat.
Girdik, arattık, yapmış olduk.
İH. 10 milyar. 0.93. Matrix mobil. X A U. Opsiyon sözleşme.
Şimdi
Sayfam sekme.
sayfama döndük.
Sayfa. Piyasalar sekme.
Piyasa haberler. Burada da yine bir önceki bilgisayar sürümü gibi haberleri görebiliyoruz.
Varant sekme.
Varantlar tehlikeli yerler, girmeyin arkadaşlar. Ben hiç bulaşmıyorum. Anlatmaya da değmez.
Portföyüm sekme.
Portföyüme girdiğimiz zaman arkadaşlar
Portföyüm. Sesli komut düğme. Habur. Portföy. Philip Capital. Aktif kurumu değiştir.
buradan kurum listeyi, yani ister Osmanlı ister Yapı Kredi Vakıf neyse onu seçiyorsunuz.
Philip Capital.
Benim kurumum Philip.
Aktif kurumu. Portföy özet.
Portföy özeti tıkladığım zaman şöyle bir şey açılacak. Yani
Matriks mobil ekran. Geri. İlçe bekliyor. Philip Capital. 14.002. Philip Capital.
orada onunla başlayan yer benim müşteri numaram. Altında şifreyi gir diyor ve yukarı
İlçe bekliyor. Geri. Bize ulaşın. Giriş.
girişi tıklıyoruz ve girmiş.
Matriks mobil ekran. İmajı ve portföy özet. Güncelle düğme. Hesap no 14200 güncelle düğme. Portföy özet.
Böyle şeyimiz var. Buraya pek fazla girmiyorum.
Hisse işlemleri.
Kişisel bilgi içeriği.
Portföy özet. Hisse işlemleri.
Hisse işlemlerine giriyoruz. Bakın hisse işlemlerinde
İmajı ve bek. Sesli komut düğme. İmaj. Hisse işlemleri. Emir girişi. Emirlerin. Emir girişi.
buradan ayrıca manuel emir girişi verebiliyorsunuz.
Emirleri.
Emirlerimde şu var.
İmajı ve emirlerin. Menü.
Güncelle düğme. Menü. Hesap no 14. Bekleyen sekme seçildi.
Bekleyen, gerçekleşen, iptal edilen gün içinde bunları yapabiliyorsunuz.
Gerçekleşen sekme. İptal edilen sekme.
Ve
Gerçekleşen sekme. Bekleyen sekme seçildi.
bekleyenden zincir emir olayını, işte emri verdiniz, buraya geldiniz, işte diyelim ki Damla Eczacılık veya ilaç, işte şu kadar al dedim, onun içine girip işte seçenekleri yapıp ister iptal et ister seçeneğe basıp zincir emir verebiliyorsunuz. Buradan geri yaptık.
İzleyicı ve hisse işlemleri. Emir girişi. Emirlerim. Portföyüm.
Portföyümü tıkladığınız zaman burada şöyle hızlıca
At. N 5663.0 Y Y. A. T. Liste sekme seçildi.
burada elinizdeki var olan kağıtlarınızı görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Kişisel bilgi içerdiği için buraları da hızlı geçtim. İşte Damla Eczacılık, Ömer Ticaret, işte vesaire vesaire. Buradan da geri yaptık.
Mat. Hisse portföyümü boşalt.
Hisse portföyümü boşalt dediğiniz zaman size işte diyelim ki 10 kağıdınız var, 3-5 kağıdınız, hepsini seçme imkanı sağlıyor ve tek butonla sat diyorsunuz. Olduğu yerden satıyor.
Park emirlerim.
Bu da emir park etme olayı var. Zaten içinde emri bekletiyorsunuz. Ondan sonra zamanı geldiğinde tek tuşla sat olayı falan var.
Sayfam sekme. Piyasalar sekme. Haberler sekme. Varan sekme. Portföyüm sekme. Sesli komut düğme. İmajı ve verbek düğme.
Geri yapalım buradan.
Uyarı. Evet düğme. İptal düğme. Uygulamadan çıkmak. Uyarı. Evet düğme. İptal düğme.
İptal dedik.
Sayfam sekme.
Sayfam dedik.
Matrix mobile.
Şimdi
Sayfam listede. Sayfam ayarlar düğme. LCP 95. 10. Sembol listesi sayfam listede. Sayfam ayarlar düğme.
ayarları tıkladık.
Matrix mobile. Geri. İlçe bek düğme. Ayarlar. Sayfam ekranı kolon sayısı 3 kolon. Gelişmiş sayfa yapısı. Seçili değil seçim kutusu. Sayfam ekranında en son haberi göster. Seçili seçim kutusu. Ekranı açık tut. Seçili seçim kutusu. Derinlik satır sayısı 25. Toplam derinlik tüm derinlik toplamı. Gerçekleşen işlemlerin gösterimi tüm işlemleri göster. Sembol detay ekran seçimi detay. Geri. İlçe bek düğme.
Buradan ayarları gördünüz.
Matrix mobile. Hamburger menü 24.
Hamburger menü 24'e girdi.
Matrix I H 30104 V1 paketleri.
Matrix ID'mizi gördük. Yani Matrix'teki müşteri numaranız, okutmadım. Orayı kişisel bilgi içeriyor.
Prime. Alarmlar bildirimler. Halka arz. Temel analiz. Analizler. Fon. Eğitim. BTN Settings. Takas analizi. Aracı kurum işlem hacim. Aracı kurum işlem öz. Getiri karşılaştı. Endeks etki analizi. Hacim artış analizi.
Burada da yani bilgisayar kadar var arkadaşlar bilgiler.
Zirve analizi. Yükselen hisse oranı. Pivot analizi. Uzman karşılaştır. Dönemsel analiz. Açılış kapanış seans. BTN Tools düğme. BTN Contact düğme. BTN Team düğme seçildi. BTN logo düğme. Matrix I D O paketlerim.
Paketlerimi tıkladığınızda
Paketlerim. Prime.
Alarmlar bildirimler. Halka arz. Temel analiz. Analizler. Fon. Eğitim. BTN. Lisans bilgileri. Paket seçenekleri. BTN Tools düğme. BTN Contact. BTN Team düğme seçildi.
Buradan da paket satın alabiliyorsunuz. Arkadaşlar bir telefon numarasıyla 15 günlük bir demo alıyorsunuz ve 15 dakikalık gecikmeli olarak görüyorsunuz.
Ana sayfa. Ana ekran 1. Sistem baş. Geri düğme. Genel bakış düğme.
Hatta şunu yapıp çıkmayalım bir dakika.
Ana ekran 1. Geri düğme.
Şimdi bir şey göstereceğim.
Sistem, genel bakış, toplam grafik uygulamaları, derin temiz, güvenlik, temizliği, Kayan Pen, Matriks Mobil EQ uygulama bilgi, Matriks Mobil EQ, Matriks Mobil EQ.
Tamam. Şimdi Matriks'imiz burada açık. iPhone'umuzu alıyoruz.
Konuşan, mail, anımsatıcılar. Sözcükler, konuşma hızı, %70, %75, %70, %65, %60. Karakter, konuşma hızı, %60, söz, karakterler.
Şimdi şöyle.
Kitaplar. Sayfa 2 eğik çizgi 6. Sayfa 3 eğik çizgi 6. Açmak için sayfa 4 eğik çizgi 6. Sayfa 5 eğik çizgi 6. Sayfa, Speech Center. Uygulama arşivi gösterir. Uygulama arşivi. Arama alanı. Uygulama arşivi. Sayfa. İli Capital S. Ses dönüş. İli, Speech Center. Speech Center. İli, ses dönüş. Voice Vista. Sayfa 6. Sayfa, Voice Vista. Ses dönüştürücü. Sayfa 5 eğik çizgi. Matriks Mobil EQ. Bot. Matriks Mobil EQ.
Bakın buradan da Matriks'e girdik.
Yeni Matriks Mobil EQ. Mobil EQ.
Şimdi
Mobil EQ. Mobil EQ. Bilgileri. Bilgiler.
bakın iki taraftan da bilgi geldi. Şimdi Android'e bakıyoruz.
Veri yayınına çoklu bağlantı kuruldu. Önceki bağlantıyı sonlandırıp yeni bağlantı oluşturmak için tekrar bağlana basınız. Tekrar bağlan düğme.
Bağlanmayacağım buraya. Duydunuz.
Ana sayfa. Ana ekran 1. Sistem. Genel toplam.
Bunu kapattık.
360 MB.
Sesini kıstık. Şimdi buraya bakıyoruz.
1 Ocak 2025 tarihi itibariyle konuşan saat bilgilendir. 1 Ocak 2025 tarihi itibariyle MKK verileri lisansa tabi tutulmuştur. İlgili düzenlemeleri içeren güncel uygulama versiyonunu indirmenizi rica ederiz. Tamam. Düğme. Vodafone TR. Durum çubuğu öğesi. ERCB 95.15 0.6 EGN 9,565.00,0.71
Bunları aldık. Aldıklarım değil. Sadece takip ettik. Bak Ege.
EGN 500 karakterler, sözcükler, konuşma hızı, eylem, başlıklar, eylemler.
Şimdi eylemlere geldik.
EGN 9, Icon ayı.
Buy neydi ya? Al.
Icon sen.
Sell, sat. Buralar Türkçe olmamış.
Icon step list.
Neydi bu? Bilmiyorum.
Etkinleştir. Icon ayı. Icon sen. Icon step list.
Step list neymiş bakalım.
24. Sayfa. Ayarlar. Sayfamı düzelt. Seçilen. Sembol listesi. Sıcaklık. Sem. Yüzde. Sembol. Yüzde fark. Sembol. Yüzde. Sembol. Yüzde fark. Düğme. Sembol sil. Fiyat alarmı. Haber alarmı. Ostim. 10.50. 4.4. Haber alarmı. Egean. TABHL. Fiyat. T, Lisans. B2. Lisans. DMSAS.
Ha, sembolü silmiş arkadaşlar o büyük olasılık.
Barat.
Bakın aynı ekranlar.
Koç. Var. Haber. Piyasalar. Seçilen. Sayfa. Tam.
Burada duyduğunuz el yukarı aşağı fiske yapıyorsunuz.
118.90. iPhone ayı.
Android'de ise al sat buton var. Şimdi bunu da kapattık.
Matrix.
Mantık aynı şekilde. Şimdi bunu da sonlandıralım.
Uygulama değiştir. Matrix Mobil. Matrix Mobil kapatılıyor. Matrix Mobil. Ana ekran. Sözcük konuşma hızı %65, %70. Kitaplar. Hepsi, hepsi, kitaplar.
Şimdi bunu kaldırdık. Son bir hamlemiz kaldı arkadaşlar. Ay.
53. Telegram. Uygulama, Telegram, WhatsApp, Matrix, Yaz, Matrix Mobil, Matrix Mobil.
Matrix'e girdik.
Yazı alanı, Var, konuşma hızı, 65, 60.
60'taymış tamam zaten.
Varsayılan.
Şimdi
Hamburger 24. BRCB 95. 15. Egen 9565.000.71.
Ege mesela bakın. Ne var altında?
Al düğme.
Al düğme, sat düğme, menü düğme.
Sat. Menü düğme.
Menüde alarm koy.
Fiyat alarmı kur.
Diyoruz ki işte bu 9500 lira, 9400 liraya veya 9450'ye gelince bana haber ver diyorsun. Ding diye alarm bildirimi falan filan oluşuyor.
Haber alarmı kur. Sembolü sil. Fiyat alarmı.
Sembolü sil, listemizden siliyor. Geri yaptık.
Matrix Mobil. Sayfa. Egen 9565. Al düğme.
Al dedik.
Matrix Mobil.
Ondan sonra
Geri. İçayil bek düğme.
şimdi
Kilit Capital. Giriş.
girdik.
Matrix Mobil.
Çünkü az evvel girmemiş, çıkmıştık.
Geri. İçayil. Emir girişi. Paket. Al seçildi.
Al seçtim.
Sat. Adet. Alış. Satış. Adet. 29 5. 9565.0, 9500, 2103. 9500, 9570,
Burada derinlikleri görüyoruz arkadaşlar. Derinlik olduğu için hangi kademede
55 22. 9560.0, 9500, yazı alanları.
ne kadar emir yazma alanları yapıp
9567.50 metin alanı.
bakın 9567 zaten standart geldi. Bunu direkt 9500'e de düz 9060 ne demiştik?
0.00 Emir 20. Karakterler, yazı alanları. 0.0 metin alanı. 9567.50 metin alanı.
67'ye de 65'e de yapabiliriz. Bir daha
Karakterler, yazı alanları.
yazım alanında buraya 1 diyebiliriz.
Metin alanı. Bir klavyesi. 5. Değil.
1 dedik. Ondan sonra
9567.50 metin alanı. Metin alanı düzenleniyor.
9501 dedik.
0.00 metin alanı. Emir limit. 9567.50 karakterler.
Emir tipi limit dedi. Ondan sonra varsayılan yapıp sayfanın başına attık.
Yazı varsayılan. Metin alanı düzenleniyor. Listedeki ilk üye olmak. Aday. Adet. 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 Sat. Al seçildi.
Al seçi.
Paket. Emir girişi. İlkayıl Bey. Geri. Tamam.
Tamamı tıkladığımız zaman adet bilgisini girin diyor.
Lütfen adet bilgisini girin. Geri.
Girmedim ben o özellikle.
İlkayıl Bey. Emir girişi. Paket.
Adeti deneme.
Yazı alanları. 9567. Metin alanı.
Valla adet. Aa, Nurşen teyze de gitti.
Varsayılan. Yazı alanları. 2, 1, 1. Geri. Varsayılan. Tamam.
Tamamı tıkladık.
Sayı klavyesi normal. İşlem, günlük, geçerli.
Bakın burada özeti veriyor.
9, tutar, 1, adet. 9500, fiyat. Limit. Emir pi, alış, işlem. Ege.
Egen, işlem, alış, limit.
İşlem. Alış. Emir pi. Limit. Fiyat. 9567.50.
Bu fiyattan başkasından almaz.
Adet. 1.
Bir dedik.
Tutar. 9567 Türk Lirası ve geçerlilik. Günlük.
Günlük dedik. Bu yarın akşam 18'e kadar geçerli olacak. Bu fiyata gelmezse bekleyecek.
İşlem tipi. Normal.
Normal dedik.
İşlemi onaylıyorum lütfen.
Onaylıyorum dersem alışı yapacak.
Geri.
Ben geri diyorum.
9560. Ana sayfa düğme. Ana ekran bildirim.
Ana sayfa diyorum.
Sistem bak, geri düğme. Genel bak, toplam RAM. 243 MB temizlendi. 40.
Ve bugünlük anlatımımız ve bu eğitim döneminde benden şimdilik anlatım bu kadar. Yaptığımız anlatımlarda, eğitimlerde adı geçen hisse senetleri, diğer yatırım araçları, unsurları hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermez arkadaşlar. Bu bir örnek eğitim anlatımı olduğu için bazen ister istemez hisse senetlerinin adı geçmiştir veya anlatımlarda duyulmuştur. Yatırım kararları kişinin kendisine ve kendi tercihlerine bağlıdır. Bir başkasının söylemiyle yatırım yapmak doğru değildir. Yatırım piyasa araçları riskli araçlardır. İyi değerlendirme yapmanız gerekmektedir. Ha, borsa uçuyor kaçıyor diye de bir şey yok arkadaşlar. Borsada herkes kazandığını söyler. Ama borsada evini arabasını kaybeden, intihar eden, eşini çocuğunu öldüren çok insanlar oldu. Evi barkı yuvası dağılan, kredili işlemlere giden, kredi çekip borsaya giren. Yani temkinli ve mantıklı hareket etmek gerekiyor. Bir uygulama daha vardı, onu göstermeye vakit yetmedi. Şundan dolayı yetmedi. Şimdi siz Borsa İstanbul'dasınız veya Bitcoin'desiniz. Oturup da 560 kağıdın veya 70-80 kağıdı oturup her gün grafiğini mi okuyacaksınız, grafiğini mi çizeceksiniz? Bunu yapanlar da var. Grafikçiler falan. Ama bir de sisteminiz olacak. Yani buna hisse senedi tarama filtresi veya sistem deniliyor. Belirlediğiniz kriterlerde size hisse senetlerini 15 dakikalık, 30 dakikalık, 1 saatlik, 4 saatlik neyse zaman süreçlerini geçen hafta anlatmıştım. Orada size hisse senedini bulacak arkadaşlar. Bu hisse senedini bulduğuna göre siz değerlendireceksiniz. En düşüğünü, yükseğini, pivotunu vesairesini ona göre hisse senetlerini bulacaksınız. Kendime ait böyle birkaç tane sistem var. Şu an ticari paket olarak değil ama her an satışa hazır durumda bekliyor. Bir derleyip toparlamadım ama ben kendim gün içinde kullanıyorum. Telegram grubum var. Orada olanlarla da paylaşıyorum. Endekslerin veya Borsa İstanbul'un 10 dakikayla 1 ila 4 saat öncesinden düşeceğinin, çıkacağının olasılıklarını veriyorum ve %95 ila %99 paylaşmış olduğum veriler, enstrümanlar ve endeksin aşağı yukarı hareketleri nokta atışı oluyor. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hatta iyi geceler diliyorum. İnşallah başka bir anlatımda görüşebiliriz. YouTube videosunda e-posta adresim var. Telegram adresim ise @HatayKayseriNiğde78. Oradan da ulaşabilirsiniz. Telegram grubuma da dahil olabilirsiniz. Ücretsizdir, halka açıktır. Orada da birkaç görme engelli arkadaşımız var. Bulunuyorlar grupta. Ama grubun geneli dün itibariyle 1009 kişiydi. Yani çoğunluk görme engelli değil. Neredeyse hepsi gören. Grupta da görme engelli olduğunu bilip bilmediklerini bilmiyorum ama paylaşımları hem görmeyene hem de görene yönelik yapıyorum. Ve herkese iyi akşamlar, iyi geceler diyorum. Burada bahsedilen hiçbir unsur yatırım tavsiyesi içermez ve yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Arkadaşlar benden bu kadar.